Merhabalar. Bugün size Türk Edebiyatı'nın ve Türk sinemasının en önemli eserlerinden bir tanesi olan Pınar Kür'ün Asılacak Kadın adlı eserinden bahsedeceğim. Bu eser daha çıktığı ilk günden itibaren hikayesiyle insanları çok etkilemiş bir romandır. Çok hacimli bir roman değil, yaklaşık işte 150 sayfalık bir kitap. Fakat anlattığı hikaye gerçek bir gazetede çıkan bir olaydan esinlenip yazılmış. O yüzden çok etkileyici ve yazıldığı zaman da ne yazık ki yani anlattığı olayın bir benzeri yaşanıyor bir anlamda. Kitap yasaklanıyor, toplatılıyor ve Pınar Kür kitabını savunmak zorunda kalıyor. İşte 80'li yıllar malum, darbe zamanları ve hakikaten büyük sıkıntılar yaşanıyor. Film de yani 1986 yılında Başar Sabuncu tarafından yönetmenliğini yaptığı Asılacak Kadın filmi de Danıştay'dan özel alınan özel izinle, yani sansür kurulundan geçme, Danıştay'dan alınan izinle anca yayınlanabiliyor. Hakikaten maalesef birçok olayı atlatmış bir eser Asılacak Kadın ama muazzam bir hikayesi var. Birazdan sizlere anlatacağım. Ve bu kitap Türk Edebiyatı'nı edebi manada da Türk Edebiyat tarihine geçmiş bir eser. Yani teknik anlamda da edebiyat tarihine geçmiş bir eser. Sadece olayı çarpıcı hikayesinden değil, işin edebi teknik kısmından da inceleyeceğim. Bir de tabii ki filmimiz var. Filmimden de biraz olsun bahsediyor olacağım bu inceleme boyunca. Şimdi kitap 1979 yılında Bilgi Yayınevi tarafından yayınlanıyor ama dediğim süreçleri geçiriyor. Kitapta anlatılan olay şu aslında. Bir mahkeme sahnesinde başlarız kitapta. Bir tane Faik İnan Elverir adında bir hakimimiz vardı. Böyle kötücül bir bakışlı, karşısındaki suçluya ya çok kötü bakar. Kadınlardan nefret eden bir karakterdir. Bir meleğimiz var. Adı gibi melek yani aslında. Hiçbir suçu günah, yani kitaptaki en suçsuz günahsız ama en çok olayları yaşayan kişidir melek. Bir de Yalçın'ımız var. Yalçın da hayalperest bir çocuk. Devrimci fikirlerle hani beslenmiş o dönemin malum zamanları. Bir devrimci fikirler var ama onun romantizmle karıştırılmış. Yani eylemsel değil, hayalperest bir çocuk. Ve yaptığıyla ne yazık ki birçok insanın hani meleği kurtarayım derken meleğin hayatında paramparça eden bir genç bir çocuk Yalçın'da. Bu üç karakter var. Hüsrev karakterimiz var. Meleğe işte bir sürü enteresan şeyler yapar ve başka birkaç tane daha karakterimiz var. Kitap 3 ana bölümden oluşur. Bir Faik İnan Elver'in anlatımını görürüz. Sonra Meleğin anlatımı vardır. En sonunda Yalçın'ın anlatımı. Yani bu 3 bölümden oluşur. Biraz olaydan bahsedeyim. Şimdi Melek işte babası öldürülmüş bir kız çocuğu, annesi bir üvey işte baba getir, bir başkasıyla evlenir. Fakat bu baba kıza çok yani sürekli kötü davranır. En sonunda daha küçük yaşlarda bir konağa hizmetçi olarak baba verir. Ve tabii her ayda bir para alır bu kızı verdiği için aileden. Orada daha ilk günlerden itibaren bir tane yaşlı bir işte eski zaman kadını diyeyim, ona bu işlerini görür, hizmetçiliğini görür. Kadın daha da artık yaşlandıkça artık hani demans, yani bunama belirtileri de göstermeye başlar. Ve onun işte bezlerini yıkar falan filan, hani bir hasta bakıcılığını yapar. Onun oğlu Hüsrev ise kızı taciz etmeye daha başlar. Fakat hani bu taciz bir noktaya kadar oluşur. Anne öldükten sonra artık Hüsrev'in tacizi artık Meleğe tecavüze kadar gelir. Ve sonrasında Hüsrev hem o abiye artık babaya, üvey babaya para ödememek için hem de bir anlamda işi de resmileştirmek adına Melek'le evlenir. Fakat Hüsrev bir tür akıl hastasıdır. Yani çeşitli fantazileri vardır. Onun da nedeni şudur. Annesi Hüsrev Fransa'ya gider. Fakat annesi işte onun bir Fransız, işte annesi Fransız yosması der. Öyle bir kadınla evlenmesine ve onunla birlikte olmasına izin vermez. Her türlü engeli çıkarır. Hüsrev'in hayalinde hep o Fransız kadın vardır. O yüzden Hüsrev böyle yarı Fransızca yarı Türkçe konuşan, kimi zaman orayı hayal eden, ona dönen bir adamdır. O yüzden Meleğe o kadının kıyafetlerini böyle çok dekolte kıyafetlerini giydirir. Onun gibi makyaj yaptırır ve her gün mahallenin işte kıraathanesine, kahvesine gidip oradan erkekleri alır. Meleğe tecavüz ettirir ve onları izler. Böyle fantezili olarak sapık bir adam. Tam anlamıyla bir sapık. Ayrıca dediğim gibi bir akıl hastalığı da aslında olan bir adam. Ama zengin. Zengin olduğu için haklı. Klasik maalesef durum. Bütün mahalle, bütün o yörenin sakinleri buna göz yumar. Yani Kocasıdır, yapar hani modu. Klasik. Herkes göz yumar. Herkes bu durumun iğrençliğini bilir. Farkındadır. Yapan hani bunu yapan erkekler bile hani işin kötülüğünü bilir. Fakat yapmaya devam ederler. Sonra Yalçın çıkar ortaya. Yalçın köşkün hizmetlileri, yani bahçıvan ve mutfağında karı koca aile var. Orada yaşıyorlar. Köşkün hizmetlilerinin oğludur. Çok eğitim anlamında hani başarılı olacağı düşünülen başarılı bir çocuk. Fakat okul yıllarında, yani yatılı okulda devrimci fikirlerle beslenir. İşte bir yaz tatiline geldiğinde Melek'i görür ve onun hani güzelliğine hayran kalır ama hani Melek hani daha gençtir. Sonraki dönemde Melek'in o Hüsrev'in karısı olduğuna öğrenir. Oradan bir şey görür ama hani Melek'i görür ama bir hani hayal kırıklığına uğrar. Sonra bir gün işte yine yaz tatiline geldiği günlerden birinde kahvede arkadaşlarla otururken ki oradaki kişilerden çok fikren de uzaktadır. Ama hani vakit geçirirken bir gün o Hüsrev'in geldiğini görür. Oradan işte adam çağırdığını görür. Bir gün Yalçın kendisinin de adam Hüsrev'le Yalçın da bir gün gider ve Meleğe işte tecavüz etmede o da pay sahibi olur. Fakat bundan çok pişman olur ve sonraki bütün fikri Meleği bu adamdan kurtarmaktır. Ama tabii çok romantik bir yani fikri var. Ve sonra da adam işte Yalçın tarafından öldürülür. Hikaye böyle. Ve mahkeme sahnesi ne? Hani en başta mahkeme sahnesi Yalçın ve Melek vardır. Meleğin hiçbir suçu günahı yoktur. Ama Melek tek bir kelime bile mahkemede söyleyemez. Bunun temel sebebi de Meleğin bastırılmış olmasıdır. Ve sonuçta işte asılacak kadın zaten kitabın isminden zaten daha birinci sayfadan Meleğin asılacak kadın olduğunu biliriz zaten. Bu kitap zaten bu anlattığı olay üstünden değil, anlatım tarzları üstünden değerlendirilecek ve anlattığı olay da zaten çok acıtıcı, iç acıtıcı ve gerçek bir olay ne yazık ki. Yani o toplumun bir anlamda kendi mahallenin kendi bir mahalle baskısı diyeyim, kendi içlerinde zenginle yana çıkma ve susma. Evli adamdır yapar. Yani ne iğrençlik yaparsa yapar ama yani hani öyle susma, susma. Ve mahkemede de susuyorlar yani. Hani bu da devam ediyor. Ve evet bu ikisi ceza alıyor tabii, sonuçta bir ölüm hadisi oldu ama bu cezalar bir anlamda ters oluyor. Melek idam cezası alıyor. Melek'in idam cezası almasının nedeni Faik İnan İrfan Elverir'in Kadınlardan nefret edişi. Onun o kötücül bakışları. Daha ilk sayfadan görürüz. Şimdi bölümleri inceleyeyim. Faik İrfan Elverir bölümünde çok yoğun bir bilinç akışıyla, zaten kitabın en önemli özelliği 3 bölüm boyunca devam eden bir bilinç akışı. Yalçın'ın bölümünde daha çok iç monolog yöntemi kullanır. Son sayfalarda bilinç akışına geçti ama diğer iki bölüm tam tam anlamıyla bilinç akışı. O anlamda bu bilinç akışı tekniğini anlamak, görmek isteyenlerin de daha bunu tekniğe vakıf olmayıp bilmeyenler için Türk Edebiyatı'ndan en güzel örnektir Asılacak Kadın kitabı Pınar Kür'ün. Şimdi Faik İnan Elverir'den geleyim. Faik İnan Elverir dediğimiz kişi çok fakir bir ailede büyümüş. Fakir ailede büyümenin kendine bastırılmış bir aşağılık kompleksi var. Kadınlardan nefret ediyor. Çünkü kadınlar büyüdükten sonra ona hiç ilgi göstermemiş. Zengin bir kadınla sırf hani bir evlilik yapmış fakat o da onu aldatmış. O aldatılmanın verdiği kadınlara olan öfke. Hatta öyle duygular besler ki annesinin ve ablalarının da onu yani işte başka adamlarla birlikte olduğunu düşünür. Yani tamamen kadınlardan nefret eder ve burada da yani iki tane şey var zaten bütün metin boyunca gördüğümüz. Bir parçalanmış aileler, bir de bir koku var. Sürekli bir koku imgesi yani. Faik İnan Elverir'de de o gecekondunun kokusu, yani o çamurlu topraklı yolların kokusu ve kendisinin o yani doğal olarak fakir bir ailede çok yıkanma imkanları yok. Oradan gelen bir koku. Ayrıca zengin bir arkadaşı vardır çocukken. Annesi, o zengin arkadaşın annesi ondan çocuğun korunması için Faik'le gitmesini ister okul yolunda. Fakat bir gün işte kokusundan, çocuğun kokusundan onu dışarıda yani bırakır gelmemesini ister ve oradan da bir aşağılık kompleksi başlar. Ve tamamen kadınlara yönelik bir nefret, yani çok büyük bir nefret Faik İnan Elverir'in bölümünden izleriz. Meleğin bölümünde ise Melek mahkemede hiç konuşmaz. Ama Meleğin bilinçaltı konuşur. O Meleğin bilinçaltını çok iyi anlarız. İşte babasının ölmesi, çocukken babasız kalması, üvey babanın ona yaptıkları, sonra bu köşke verilmesi, köşkte hanımın ona yani bunamaya başlayan kadının kötü davranışları, onun oğlunun davranışları, hepsini bilinçaltından, Meleğin bilinçaltında görürüz ve Meleğin aslında ne kadar çaresiz, bastırılmış bir karakter olduğunu da görürüz. Tecavüz edilir ama tecavüze bile ses çıkaramaz.
noktasındadır Melek. Melek zavallı, cahil bırakılmış, bastırılmış, yitip gitmiş bir ne yazık ki karakterdir. Tıpkı Ulysses'in 18. bölümünde Leopold Bloom'un karısı Marion Bloom'un anlatımı gibi bir çok yoğun bir bilinç akışı ve yani bir nevi argonun da olduğu, böyle bir hani çok serbest bir dilin, müstehcen bir dilin de olduğu bir bölümdür Melek'in bölümü. Ayrıca yerel ağız içir, şive içerdiği için biraz daha da zor. Zaten bilinç akışı bir üstüne şive de içerdiği için daha zordur ama öyle bir anlatır ki o Melek'in yaşadığı bütün o bastırılmış o acıyı aslında bizim de içimize geçer. Ve en son Yalçın'ın bölümü. Yalçın'ın bölümü dediğim gibi daha kurallı bir anlatım vardır. Orada onun işte devrimci fikirlerle tanışması, Meleği görüşü, Meleği de çiçeğe benzetişi, bahçedeki çiçeklere benzetişi ve Meleği o Hüsrev Bey'in elinden kurtarma romantizmi anlatır. Yani bütün suç ondadır. Bütün suçun onda olduğunu da bilinir ama yani bütün şahitlerin de yani olmasına rağmen Melek idam edilir öyküde. Yalçın'ın bölümü daha kolay okunan bir bölümdür. Kitapta aslında iki tane hani metaforik olarak kullanılan iki tane temel bölüm vardır. Bir, anlatılan bütün aileler parçalanmış ailedir. Tamamı. Bir de işte koku kavramı. Koku kavramı Faik İnan Elver'in bölümünde dediğim gibi o gecekondu kokusu ve kendi kokusu. Meleğin bölümünde ise işte o yaşlı kadının işte bezlerinin kokusu, evde o kendi gecekonduda yaşadıkları evin işte kokusu, işte başka başka kokular da ondadır. Yalçın'ın bölümünde ise o çiçeklerin ile meleği özdeşleştirir. Çiçeklerden gelen koku vardır. Hüsrev ve yaşlı kadının bölümünde, yani o kitabın içine yedirilmiştir, bir bölüm halinde değildir ama orada da yaşlı kadın işte bir ablasının nişanlısıyla bir işte kendi ilişkisi olur, bir hayali olur. O hayallerini anlatır Meleğe sürekli ve orada bir koku, çiçeklerden gelen raiha der onun, yani unutamıyorum o raihayı der. Bütün anlatılan aileler de ayrıca parçalanmıştır. Yani Faik İnan Elver'in ailesi parçalanmış ailedir. Ailesi tamamen unutur. Onlardan tamamen uzakta kalır. Hakim olduktan sonra tamamen ailesi siler. Melek zaten bir nevi satılır. Babası ölmüştür zaten ve babasının bir zulmü vardır. Annesi hep susar. Meleğin annesi hep susar ne yazık ki.
O bir parçalanmış halidir. Yalçın'ın ailesinde belki anne ve baba bir aradır ama Yalçın fikren onlardan çok uzaklaşmıştır. O devrimci fikirler nedeniyle. Hüsrev Bey ve annesiyle aradaki durumda ise annesi zaten Hüsrev Bey babasını hiç sevmez. Ve Hüsrev'i de o yeteneksiz babası gibi sümsük birisi olarak görür ve oğlundan da nefret eder. Oğlu da annesinden nefret eder çünkü Fransız kadınıyla işte evlenmesini, hayat sürmesini engellemiştir diye. Tamamen böyle parçalanmış aileler var. Bu parçalanmış aileleri bize çok çok güzel anlatır kitap. O dediğim gibi koku kavramından da çok güzel bize bir koku orada leitmotiftir. Sürekli oradan bize bir şeyler ışık yakar. Oraya dikkat çekmemizi ister. Gerçekten muazzam bir kitap. Filmi de ayrıca güzeldir. Yani Müjde Ar, İsmet Ay, yani Hüsrev karakterinde İsmet Ay var. Yalçın karakteri Yalçın Dümer var ve işte Melek karakterinde de Müjde Ar vardır ve çok gerçekten güzel, başarılı oyunculuklar vardır. Fakat Pınar Kür filmi pek beğenmez. Bunun da nedeni o ilk iki bölümdeki özellikle yoğun bilinç akışını filmin yansıtamadığını düşünür. Film tabii daha çok olay üstünden, olayın anlatıcısı üstünden ve işte Meleğin o tecavüz bölümleri üzerinden daha çok bir anlatım vardır. Yani onun daha toplumsal boyutunu film anlatmaya çalışmıştır. Ama tabii bu kitabın bir de çok ciddi bir edebi altyapısı var. Bir o bilinç akışı kısımları var. Tabii bunu pek yansıtamamıştır film ama filmi de gerçekten çok başarılıdır. Bu filmi de mutlaka izlemenizi ben tavsiye ediyorum. Kitap anlattığım gibi zaten harika bir kitap. Yani hem anlattığı olay anlamında hem edebi manası anlamında. Fakat tabii zor bir kitap. Yani iki bölüm çok yoğun bilinç akışı. Son bölümde de dediğim gibi bilinç akışından esintiler var. Zorlayıcı bir kitap. Hani çok çabuk okuyabileceğiniz, hacmi küçük olmasına rağmen çok çabuk okuyabileceğiniz bir kitap değil. Ama mutlaka ve mutlaka yani Türk Edebiyatı'nda okumanız gereken köşe taşı kitaplarından bir tanesi ve mutlaka okuyun. Filmini de izleyin. Hepinize edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.